Başka birisi el kaldırıyor değil mi? Buyurunuz efendim.
Merhabalar.
Merhaba.
Timur Timuroğlu, 46 yaşındayım.
Timur Timuroğlu.
Evet.
Ne güzel isim ya.
Teşekkür ederim.
Vallahi çok havalı Timur, hoş geldin.
Sağ olun. Hoş bulduk Sinan Bey. Şimdi ben kendi yaşamsal döngüm içinde de biraz satış pazarlama mesleğiyle uğraşıyorum ve farklı ülke ve illerde yaşama gereğim oldu. Yani eğitim hayatım da biraz böyle geçtiği için öz disipline ister istemez çok önem verme zorundalığında kaldım diyebilirim.
Hı hı.
Orada kendi adıma şöyle düşünüyorum. Şimdi hepimiz kendi içimizde bir alemiz, bir enerjiyiz ve kendimize ait bileşenlerimiz var. Yani doğru bileşenleri doğru yerde kullanmamız gerektiğine inanıyorum. Hani biraz açmam gerekirse şöyle. Örnek benim dinlemeyi sevdiğim müzikler var. Ben de Tool ve Dream Theater hayranıyım bu arada.
Bir alkış yok mu ya?
Yani kesinlikle.
Bence siz Sinan Canan da dinliyorsunuzdur arada.
Ya Sinan Canan'ı da tanıyorum bir yerden.
Hı hı.
İşte bu vesileyle bakalım.
Lütfen genç müzisyenlere destek verelim arkadaşlar.
Dolayısıyla teşekkür ederim. Kendi de vokal yapıyorum. Aynı zamanda seslendirme yapıyorum.
Harika.
Onu da söylemiş olayım.
Süper. O belli zaten ses tonundan.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Yani burada benim dediğim gibi her insan kendi bir alem ve nerede olursa olalım muhakkak bir sorumluluğumuz var. Öncelikle kendimize karşı bir sorumluluğumuz var. Ve o çevrede bulunan herhangi bir eşyaya, komşumuza, insanlara ya da bir hayvana ya da bir doğaya. Dolayısıyla bu minvalde hareket etmeye başladığınız zaman beslenmek gereken taraflarınızı kendi kendinize beslemeyi öğrenince işte bunu sevdiğiniz müzikle yapabilirsiniz. Efendime söyleyeyim başka bir şeyle, yani bilemiyorum, sevdiğiniz bir yemeği kendiniz pişirerek yapabilirsiniz. Ya da çok sevdiğiniz bir dostunuzu arayıp onunla istediğiniz bir konuşuyu konuşarak da yapabilirsiniz.
Harika.
Çalışarak yapabilirsiniz. Uyuyarak yapabilirsiniz. Bunu her insan kendi içinde biraz çalışarak çözmesi zorunda olduğu zor bir denklemdir aslında.
Hedef belli olsun da her şeyle oraya gideriz diyorsunuz yani.
Aynen öyle. Yani sizin de hep söylediğiniz gibi gerçekten bu hayat böyle. Ben bunu kendi adıma da söyleyebilirim. Siz nedenleri çözmeye başladığınız zaman hayat hakikaten nasılları çözüyor.
Aynen öyle. Bir alkış. Vallahi böyle. Bu arada hiçbir şey sebepsiz olmaz. Muhtemelen bunu tekrar duymam gerekiyordu. Bu aralar çünkü bir şeyin nedenine çok, nasılına çok takılmıştım. Boş vereyim, ben nedene odaklanayım gerçekten. Aldım mesajı sevgili dostlar. Ara ara bunları kendimize çok hatırlatmamız lazım. Biz hep ne yapacağımıza karar verip nasıl yapacağımızı düşünürken vazgeçen garip bir türüz. Ya ne yapacağımıza karar verelim de nasılı çözülür bir şekilde yani ve onu gerçekten yapabilmenin sayısız yolu olduğunu kararlı bir şekilde karar verdikten sonra ancak anlayabiliyoruz.